Galatasaray vs Fenerbahçe. Quiz köşesine hoş geldiniz futbolseverler. Bugünkü derbinin skorunu kendi ellerinizle belirlemek ister misiniz? Hadi testimize geçelim. Şimdi tüm hislerini kullanarak bu iki kutudan birini seç bakalım. Evet, ilk skorunuzu tabelaya yazdık. Hadi devam edelim bakalım neler olacak. Tekrar iyice odaklanın ve seçiminizi yapın. Gelsin diğer kutularımız. Hadi bakalım, bu sefer iyice odaklan. Ve işte takımınız için son skorunuz, seçiminizi yapın bakalım. Yorumlarda skorlarınızı benimle de paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.